Arkadaşlar, öncelikle şunu vurgulayalım. Benim bu videomdaki amacım iğnelemek, sataşmak, kudurtmak değil. Hakkı arayan kardeşlerimize bir nebze olsun yardımcı olmak. Çünkü bazı insanlar ortaya çıkmış ve sizi, özellikle gençleri bir şeye çağırıyorlar. Kendilerinden başkasının mümin olmadığına, müşrik kafir olduğuna inandırmaya çalışıyorlar. Peki sorgusuz sualsiz bunlara teslim mi olacaksınız? Yoksa Allah'ın verdiği akıl nimetiyle biraz sorgulayacak mısınız? Ya sizi çağırdıkları şey aslında tehlikenin ta kendisi ise, amelleriniz boşa gidecekse ve hatta başkalarını tekfir ettiğiniz, şirkle suçladığınız için vebal altında kalacaksanız, bu bilgiler belki size yol gösterici olabilir. Ve ben sizi kendime, bir cemaate, bir tarikate davet etmiyorum. Yani şöyle demeyin, ha onu bırakıp da size mi tabi olacağız demeyin. Ehli sünnet alimlere tabi olun. Geçmişteki ve günümüzdeki ehli sünnet alimlere tabi olursanız yolunuzu kaybetmezsiniz biiznillah. Tağut videosunda bir tağut kurgusundan bahsetmiştim. Vehhabi kaynaklı bir tağut kurgusu. Tağut geçen ayetleri ideolojiye göre yorumlayan, Resulullah, sahabe, seleften ve müçtehitlerden kendi anladıkları manada kaynak bulamayan, sadece İbn Kayyım gibi birkaç kişinin tariflerinden ilham alan ve bunun üzerine inşa edilen tevhid örtüsü altına gizlenen tekfir eksenli bir kurgu ve bu kurgunun içine girmek İngiliz'e bilerek veya bilmeyerek aktif veya pasif olarak asker olmak demektir. Şimdi bunu ispat edeceğim inşallah. Tüm dünyadan örnek vereceğiz ve Türkiye'yi sona ayırdım ki halimiz daha iyi anlaşılsın. Öncelikle arkadaşlar, Suudi Prens Selman Vehhabiliği Amerika'nın isteğiyle yaymaya çalıştıklarını itiraf etmişti. Amerika boşuna böyle bir şey ister mi? Bu itiraf şu anlama geliyor. Amerika'nın isteğiyle yapılan dini bir hamle bu din anlayışının onların amacına hizmet edeceğini gösteriyor. Peki nasıl? Vehhabilik elbette kendisini hiçbir yerde Vehhabilik olarak göstermez. Biz onları fikirlerinden, hal ve hareketlerinden tanırız, anlarız. Bununla birlikte Vehhabilik yayıldığı yere göre suret ve şekil değiştirmektedir. Çünkü her yerde aynı etkiyi göstermesi beklenemez. Kullanılma amacı farklıdır. Bunun neticesinde Vehhabilik dünya genelinde bir maske olarak kullandığı Selefilik, Selefizm olarak ortaya çıkar. Neden maske diyoruz? Çünkü selef dediğimiz tabaka Allah'ın müteşabih ayetlerini kesinlikle yorumlamazken, Allah'a mekan, organ isnat etmezken bunlar müteşabih ayetleri yorumluyor. Allah'ın yukarıda olduğunu, arş üstünde oturduğunu, eli, yüzü, kulağı gibi organları olduğunu iddia ediyor. Dolayısıyla da o selef tabakasıyla alakalarının olmadığını anlıyoruz.
Ve bunu artık kendileri de kabul ediyorlar. Selefilik onların kendini tanımladığı özel isim gibi bir şey olmuş. Kısaca Vehhabiliğin Amerika tarafından yayılmasının istendiğini ve Selefilik maskesini kullandığını anlamış oluyoruz. İşte bu Selefilik bir amaca hizmet edecek ya, bulunduğu yere göre farklılıklar gösteriyor. Şunu da söylemek lazım. Artık bunların tek çeşidinden bahsetmek zor. Onlarca parçaya bölünmüş ve birbirlerini de tekfir eder hale gelmişler. Biz ana damardan bahsedeceğiz. Evet, Amerika tarafından yayılan Selefilik bulunduğu yere göre farklılık gösteriyor. Mesela Avrupa'da Selefilik mezhepsizlik olarak ortaya çıkıyor. Avrupa'daki Selefiler Avrupa'nın kanunlarıyla gayet uyumlu bir şekilde yaşıyor. Avrupa'da tağutla mücadele adı altında bir ülkenin yönetimiyle mücadele edildiğini duydunuz mu? Duyamazsınız. Tam aksine Avrupa'daki adam Türkiye'deki tağutu yıkacağız diye bağırıyor. Bu ne lahana turşusu diye sormazlar mı? Avrupa'da bir sorun olunca mahkemeye giderler. Bunu da bir problem olarak görmezler. Bakın burası çok ilginç. Hani dedik ya bir amaç için kullanacaklar. Ne zaman bir Avrupa devleti İslam ve Müslümanlar aleyhine bir karar almak istese bunlar bahane olurlar. Durduk yere gider, bir bomba patlatır, bir terör eylemi gerçekleştirirler. Ya da bunları kışkırtacak bazı açıklamalar yapılır. Bunlar da bu açıklamaların üzerine giderler, bir eylem yaparlar. Bu bahaneyle o Avrupa ülkesi Müslümanlar üzerindeki baskıyı artırır. Camilerini, derneklerini kapatır ve yasaklamalar getirir. İşte en son örneğini Fransa'da gördük. Bu Selefileri bahane ederek birçok camiyi kapattılar. Derneklere baskı kurmaya başladılar ve Fransa İslamı projesini hayata geçirdiler. Buna göre artık Türkiye'den veya başka bir ülkeden imam almayacaklar, kendi yetiştirdikleri imamları atayacaklar. Kim sebep oldu? Amerika'nın isteğiyle yayılan Selefilik. Avrupa'da bu şekildeler. Peki Müslümanların çoğunlukta yaşadığı İslam ülkelerinde nasıl? Arap ülkelerinin halini görüyorsunuz zaten. Çoğu Amerika'nın köpeği olmuş durumda. Ekserisi de ya Vehhabi ya da ılımlı Selefi. Yönetimde kim olursa olsun fark etmiyor. Ama bakın Mısır çok enteresan bir örnek. Türkiye benzeri bir durum var. Orada Müslüman kardeşler var, daha ılımlı Selefiler. Hasan el-Benna'nın kurduğu Müslüman Kardeşler Teşkilatı, İslami bir nizam istediği için öteden beri zulüm gören, baskılanan ve yönetimden uzak tutulan, ancak buna rağmen arka planda mücadeleye devam eden ve bedeller ödeyen bir topluluktu. Son olarak Hüsnü Mübarek'i devirmişler ve yönetimde söz sahibi olmuşlardı.
بل القرآن دستورنا كان وسيبقى، سيظل القرآن دستورنا.
Halk tabanında geniş bir kitleye hitap eden Müslüman kardeşler, devlet ve askeri kadroları ihmal ettiği için çok pişman olacaktı. Ve İskenderiye Selefiliği adlı Selefiler var. Mısır'daki Selefilik damarından biri olan İskenderiye Selefileri, demokrasiyi küfür olarak görüp devlet yönetimi, meclis ve seçimlerden uzak kalmalarıyla biliniyordu. Şimdi asıl bomba geliyor. O zamana kadar demokratik sistemi küfür olarak gören ve Müslüman kardeşlerin devrim hareketine destek vermeyen İskenderiye Selefileri, diğer adıyla Selefi Davet, hemen apar topar parti kuruyor. Selefi Nur Partisi ve meclise giriyor. Ne kadar ilginç değil mi? Dönüşüm hızına bak. Küfür olarak gördükleri sisteme balıklama dalıyorlar. Dedik ya, bir amaç için kullanılacaklar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? El-Kur'anu düsturuna, Kur'an anayasamızdır diyen Muhammed Mursi'yi desteklemiyorlar. Karşısında duruyorlar ve onları silahlı güçle kanlı bir şekilde etkisiz hale getirip yönetime Siyonistler adına el koyan Avrupa'nın da desteklediği Sisi'yi destekliyorlar. Her seçimde onu seçeceklerini ilan ediyorlar. Bakın oyunu görüyor musunuz? Selefilik ne için kullanıldı? Müslümanların yönetimden uzaklaştırılması için. Adamlar küfür olarak gördükleri sisteme hemen parti kurarak giriyor ve Müslümanları destekleyeceklerine, onların yanında olacaklarına zalim Sisi'yi destekliyor. Bunun bir kurgu olmadığını bana kimse söyleyemez. Kime hizmet etmiş oldular? Asıl tağutlara, İsrail'e, Amerika'ya, Avrupa'ya. Çünkü Mısır, İsrail için stratejik bir bölge. İşte böyle Selefilik birçok yerde farklı şekillerde kullanılır ki, daha önce anlatmıştım, Çeçenistan cihadının bitmesinde bunlar büyük etken oldular. Orada tasavvuf ehli çok başarılı bir şekilde cihad ediyordu. Giden Vehhabi Arap savaşçılar kafiri bırakıp şu şirk, bu küfür diye Müslümanlarla uğraşmaya başladılar ve çok büyük darbe alan direniş siyasi hamlelerle de bitirildi. Aynı şey Gazze'de yaşanmaya başlanınca Hamas bunun çabuk farkına vardı ve Gazze'ye yabancı Arap savaşçı sokmamaya karar verdiler. Hatta bakın, İsrail her Ramazan Gazze'ye saldırmak için bahane arardı. Oradaki Selefi grup uyduruk birkaç füze fırlatıp İsrail'in eline bu kozu verirdi ve İsrail tüm Ramazan Gazze'ye saldırarak oluk oluk kan akıtır, Ramazan ayını hepimize zehir ederdi. Son olarak bu Selefiliği Suriye'de kullandılar. Amerika Suriye'nin kuzeyinde bir Kürt devleti kurmak için YPG'yi orada güçlendirmek, bir ordu haline getirmek istiyordu. Suriye bu yüzden karıştı. İç savaş çıkartıldı.
Bir de baktık ki Irak Şam İslam Devleti diye bir şey ortaya çıkmış. Öncelikle bunun bir Sünni oluşum olduğunu yaydılar. Ortalık toz duman içinde, kimin ne olduğu belli değil. Tüm dünyadan ve Türkiye'den o yayılan, Suud eliyle yayılan Selefiliğe kapılmış olanları IŞİD'e yönlendirdiler. Kim yönlendirdi? Başlarındaki tabi oldukları insanlar. İşte Amerika bu IŞİD'i terör listesine alıp bunları bahane ederek IŞİD ile savaşıyor bahanesiyle YPG'ye tırlarca yardım yaptı. Çünkü bu kadar büyük bir yardımın yasal bir dayanağı olması lazımdı, bir bahanesi olması lazımdı. O da yine Selefilerin oluşturduğu IŞİD ile oldu. Tabi sonra oyunun büyüklüğü ortaya çıktı ki içlerinde para karşılığı da gelen, hatta boynundan haç çıkan insanlar da vardı. Velhasıl Amerika yine bunları kullanarak yapacağını yaptı. Şimdi anladınız mı? Bu tevhid, tağut eksenindeki selefilik nasıl kullanılıyor? Bilerek veya bilmeyerek nasıl onların amacına hizmet ettiriliyor? Peki Türkiye'ye gelelim. Bakın, Türkiye'de 30 sene geriye gidince Selefiliğin S'si bile yok. Sistemin en baskıcı zamanlarında yok. Müslümanların bedel ödediği dönemde yok. Ne zaman Türkiye'ye sokulmaya çalışılıyor ve nasıl Türkiye'ye giriyor? Bunlar hangi kaynaklardan besleniyor? Yaptıkları tağut kurgulu dersler kimlerden geliyor? İşte ilginç olan nokta burası. Bakın şimdi size bir kitapçık göstereceğim. Bu kitapçığı CIA yani Amerika'nın Dış İstihbarat Servisi'nin sitesinde buldum. Ne amaçla siteye koyduklarını bilmiyorum ama hala daha sitede duruyor. Kaldırırlar diye ekran görüntüsünü de aldım. Bakın uzantı bu şekilde. Uzantıyı silince CIA'nin sitesi çıkıyor. Gördüğünüz gibi burası CIA'nin sitesi. Ve ilginç, bununla beraber sadece birkaç Türkçe kitap var. Başka da bulamadım. Kitap Abdülkadir bin Abdülaziz olarak bilinen Şeyh Fadl adlı El-Kaide'nin ana kollarından birisinin başında bulunan zata ait. Kitapçığın adı İman ve Küfür Hükümleri. El-Cami'u fi Talebil İlmi Şerif kitabından bir bölümmüş bu. Ayrıntılar çok ilginç arkadaşlar. Önce içeriğinden bahsedeceğim. Sonra can alıcı noktaya geleceğim. Bakın şimdi bunların başta en temel özelliklerinden birisi tevhidi bölmeleri. Uluhiyetin tevhidi, rububiyetin tevhidi. İman esasları ve altındaki konuları sayıyor. Ondan sonra konu iman ve küfür başlığında nereye geliyor? Yönetime. Şimdi başlıkları okuyacağım. Bakalım tanıdık gelecek mi size? Sıralı tekfir. Böylelikle şu konunun önemi açıklık kazanmaktadır. Bugün birçok Müslüman ülkede olduğu gibi beşeri kanunlarla yönetilen ülkeler hakkında her Müslümanın bilmesi gereken çok önemli hükümler söz konusudur. Böylece helak olacak olan bu apaçık bilgiden sonra helak olsun, yaşayacak olansa bu apaçık bilgiden sonra yaşasın. Söz konusu olan bu hükümlerden bazıları şunlardır diyor. Şimdi Allah'ın hükümleriyle hükmedilmeyen ülkelerden bahsediyor. Bu ülkelerin yöneticileri büyük küfür içerisinde olmalarından ötürü İslam dininden çıkmışlardır.
Yani ne olursa olsun, hangi gaye ile gelirse gelsin, kalbinden tasdik etmiyorsa bile kafirdir diyor. Bu ne demek? Sakın ha yönetime talip olmayın, bu işlere girmeyin, yönetimden uzak durun demek. Oyuna bak. Devam ediyor. Bu ülkelerde hakimlik görevi yapanlar büyük küfür işlemeleri nedeniyle kafir olmaktadırlar. Bu da bu mesleği icra etmenin haramlığını gösterir. Bu yönetici ve hakimlerin küfrüne delil, Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Halbuki verdiği ayetin konuyla alakası yok. Tağut videosunda açıklamıştım. Devam ediyor. Bu ülkedeki mahkemelere başvurmak, hüküm istemek ve bu mahkemelerde çalışmak caiz değildir. Gönül rızasıyla bu mahkemelere başvurarak hüküm isteyen kimse de kafirdir diyor. Bu ülkelerin parlamento ve millet meclisi gibi kanun yapma yetkisiyle donanmış kurumların üyeleri büyük küfür işlemeleri olmaları nedeniyle kafirdirler diyor. Bu tür parlamento üye seçimlerine katılan kimseler büyük küfür işlemeleri sebebiyle kafir olmaktadırlar, yani oy verenler. Çünkü onlar bu üyeleri seçmekle onları Allah'tan başka Rabler edinmekteler. Parlamento üyelerinin küfrüne delil şu ayet-i kerimelerdir diyor. Bakın Vehhabi aklı alakasız ayeti nereye koyuyor? Onların Allah'ın izin vermediği şey dinde kendilerine şeriat kılan ortakları mı vardır? Şimdi dikkat edin, dinde şeriat kılandır diyor. Parlamento vekilleri dini bir hüküm ortaya koymuyorlar ki. Allah adına, din adına, İslam'da böyledir diye bir hüküm koymazlar. Diğer ayet, onlar hahamlarını ve rahiplerini Allah'tan başka Rabler edindiler. Yine bakın, haham ve rahip, yani din içinde Allah adına hüküm verecek olanlardan bahsediyor. Bu iki ayet Allah adına, din adına hüküm verme makamında olup kendi nefsinin hükmünü Allah'ın hükmüymüş gibi sunan, Allah'ın helalini dinde haram kılanlar hakkında. Yoksa parlamento bir yasa çıkarttığı zaman dinde böyledir demiyor ki. Yani mesela içki içilebilir diye bir yasa çıkartınca Allah'ın hükmü budur, içki helaldir demiyor. İslam'da böyledir de demiyor. Beşeri kanunları benimsediğimizden değil, ayetleri yanlış yorumlamanıza karşı çıkıyoruz. Asıl Allah'ın bu ayetlerini alakasızca böyle yorumlayanların vay haline. Bu konuyla ilgili fetvalarda geçtiği gibi söz konusu ülkelerin yönetimini üstlenmeleri yahut bu görevlerine devam etmeleri için bu yöneticilere biat etmek haramdır. Çünkü bu biatta küfrün devamını isteme söz konusudur. Kim böyle bir şey isterse küfre düşmüş olur diyor. Bu küfri pozisyonların koruyucusu durumunda olan askerler de büyük küfür işlemeleri nedeniyle kafir olmaktadırlar. Zira bu askerler tağut yolunda savaşmaktadırlar diyor.
Sonra da o ayeti okuyor. Bir Müslümanın bu devletlerin yöneticilerine itaat etmesi ve onların kanunlarına uyması gerekmez diyor. Küfür teşkil eden kanunlarla yönetilen ülkeler daha önce buralarda şeriat egemen olmuş olup sonradan kafirlerin kanunları yürürlüğe girmiş olsa ve o ülkede halen Müslümanlar ikamet ediyor olsalar dahi buralar sonradan küfür diyarı haline gelmiş olan ülkelerdir diyerek Türkiye gibi ülkeleri de içine katmış oluyor. Şimdi bugün Türkiye'de tağutu dillerine dolayanlar aynı şeyleri seslendirmiyor mu? Ne eksik ne fazla, aynı şeyler. İşte can alıcı nokta tam da burası. Tekrar kitabın başına dönüyorum. Bakın, kitapçık İman Yayınları tarafından basılmış. Şu an Türkiye'de böyle bir yayın evi yok. Türkçe'ye bir heyet çevirmiş. Kim oldukları belli değil. Peki basım yeri neresi biliyor musunuz? İngiltere, Londra. İngiltere, Londra'da basılıyor ve dağıtımı yapılıyor. İsteme adresi koymuşlar. Haritalarda arayınca bir postane çıkıyor. İngiltere, Londra'da bir postane çıkıyor. İngiltere terörist olarak gördükleri El-Kaide liderinin Tağut kitabını Türkçe'ye çeviriyor, basıyor, dağıtımını yapıyor. Şu an Türkiye'de gayri resmi olarak internetten dağıtılıyor. CIA'nin sitesinde ne geziyor bilmiyorum. Fişlemek için mi yoksa her yerden ulaşılabilsin diye mi koymuşlar bilmiyorum. Şimdi en önemli noktalardan birisi şurası. Kitap kaç yılında tercüme edilip basılmış biliyor musunuz? 1998. İlk ve ikinci basımı aynı yıl içinde yapılmış. Yani birçok sayıda basılıp dağıtılmış. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bir sene önce Türkiye'de Erbakan bir darbeyle devrilmiş. Yani yönetimi ele geçiren, faizi yok etmeye çalışıp Siyonist planları engelleyen Müslümanlar bir sene önce engellenmiş. Kafanıza şimşekler çaktı mı? O zamanlar selefizm diye bir akım yok. İşte bu tarihten sonra böyle İngiltere'de tercüme edilen kitapçıklar insanlara ulaştırılıyor ve bu şekilde tevhid örtüsü altına gizlenen tağut kurgusu tekfircilik silahıyla içimize sokulmaya başlanıyor. Bu tarz Arapça risaleleri Türkçe'ye çevirip özellikle ateşli gençleri etkilediler, çektiler. Neden? Müslümanları idareden uzaklaştırmak için. Mesela şimdi bile her seçim zamanı selefi gruplar muhafazakar beldelerde broşür dağıtıyor. Aman oy vermeyin diye. Neden? Kaç broşür geçti elime bu tarz? İleride açıklarım inşallah. Bakın saydım. Argümanlar belli. İdareye yaklaşma, idareci olma, idareciyi seçme. Sen belirleme, başına bir şey gelirse mahkemeye gitme, hakkını arama, devlet kadrolarına girme, askere gitme, askeriyeye girme. Sen ezilen millet ol, Kafirler başa gelsin, kadroları onlar doldursun, senin her türlü hakkını gasp etsin, aleyhine olan her kararı alsın, dinini öğrenemez, kamusal alana giremez, örtülü bile gezemez hale gel, batıl sistem daha çok güçlensin, daha çok essin, ülke sizin elinizde değil, kafirlerin elinde olsun, istedikleri gibi sizi yönetsinler ve Siyonistlere kukla yapsınlar, onların istediğini size dayatsınlar. İstenilen şey bu işte. Müslümanlar tüm bunlardan uzak durunca sistem çökmüyor ki. Daha çok güçleniyor. Müslümanlar oy verdiği zaman İslam'a daha yakın olanı ve dolayısıyla sisteme daha az faydası olanı seçiyor. Müslümanlar uzak durunca sistemi daha çok güçlendirenler başa geliyor. Ve sistem içindeki kabul etmediğimiz laiklik anlayışını gavurluk aracı, baskı aracı olarak kullanmaya, daha çok kabul ettirmeye çalışıyor. İşte en başında söylediğim şey bu. Müslümanlara uyarlanan tağut kurgusu. Kardeşlerim, bu kurgu İslam dünyasında belli başlı yerlere İngiltere gibi baş tağutların eliyle yayılmıştır. Bu anlayış İslam dünyasında daha sonra ortaya çıkartılmıştır. Ve dediğim gibi İngiltere gibi, Amerika gibi, İsrail gibi Siyonistlerin, baş tağutların amacına hizmet etmektedir. Evet, inşallah anlaşılmıştır. Kısaca Müslüman ülkelerde Müslümanları idare eden devlet kadrolarından, askeriyeden lehine olacak idareciyi belirlemekten alıkoymak ve yönetimi ellerine almak için böyle bir kurgu hazırladılar. Bu kurguya kapılanları yeri gelince de istedikleri gibi kullanıyorlar. Türkiye'de de bunlara bir emir gelse milleti müşrik gördüklerinden bomba patlatmaktan, silah çekip öldürmekten çekinmeyecekler. Dolayısıyla birilerinin emellerine hizmet edecekler ki İslam ülkelerindeki kargaşa kafirlerin, Siyonistlerin, Avrupa'nın işine yarıyor. İnşallah bu gerçekleri düşünerek doğru yola ulaşmayı Allah'tan talep edersiniz. Rabbim cümlemizi en doğru olana tabi kılsın.